Önce Serpil Hanım'a soralım. Bakalım nasıl gidiyor işler.
Mükemmel Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim.
İyi değil mi? Akşam yok.
Her şey çok iyi. Bugün parlamentoda çok iyi geçti.
Evet, ziyaretimizin son gününe geldik. Ee, gördüğünüz gibi büyük bir e, alaka var bütün heyetimize. Ee, gerek kral, kraliçe ve e, ailesiyle yaptığımız görüşmeler, gerek hükümet tarafıyla yaptığımız görüşmeler, hepsi de doğrusu e, Türk-İsveç ilişkilerinin geleceğini daha da pekiştirecek yönde. Herkes geleceğe sahip çıkıyor. Daha çok işbirliği yapmak, daha çok e, birbirimizin değerini e, farkındayız. E, dün hükümette yaptığımız görüşmelerden sonra basın açıklamasında hep beraber bulunmuştunuz. İçeride tabii birçok konuyu konuştuk e, Başbakanla. Hem ikili ilişkileri hem e, çok taraflı meseleleri, çevremizde olup bitenleri, bütün bunları.